Come here now, girl.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ın 3. bölümünü oynuyoruz. Arkadaşlar en son burada şeydeydik.
Evet.
Bir değişiklik görüyorsunuz, siz de biliyorsunuz. Bir zıplayan kişinin adı ne Arif?
Alparslan.
Alparslan, biz ona Apoç diyoruz. İstemiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
<laughs>
Ağzımıza alışmış artık, yani olmazsa olmaz değil mi?
Evet.
İşte
Alparslan ses ver.
Merhaba.
o bizden küçük arkadaşlar, Arif'in kardeşi.
Biraz da Arapmış.
Merhaba.
O bizden küçük, Arif'in kardeşi. Yine bu videoda 10 dakika 15 dakika olacak.
Benim.
Burada en son diamond bulmuştuk.
Evet. Şuradan.
Aynen şurada.
Demir bulmamız lazım ki bir tane demir kazma yapacağım.
İyi.
Demir kazma yapacaktım hatırlarsanız.
Evet. Şuralarda falan bak kömür var. Arif burada da kömür var. Bir dakika.
Lan. Bak şuralarda var. Siz gelmeyin. Lava yakalanırsınız.
Bütün eşyalar sende. Gel.
Evet. Dur. Aha demir buldum.
Ha, git git git.
Abi bana kazma yapar mısın?
Yaparım. Lan.
Suya atla. Ha, suya atla.
Ucuz.
Arif var ya, paçayı kurtarırsın sen. Burada da arkadaşlar creeper falan.
Şöyle bir demir kazma yapmam lazım ki.
Demir kazma yap arkadaşlar.
İşte demir kazma diyorum. Taş kazma yapayım ki demir kazıyım. Bekleyin siz oraya gitmeyin.
Acaba ben bir şey merak ediyorum.
Şunu şuraya koyayım. Şunu da şöyle koyayım. Heh. Şu suyu da kapatsam mı ki? Kapattım bile.
Acaba şunun etrafında da var mı?
Alparslan niye çıktı?
Oo.
Yine ekran
Alparslan tabii geri dönecek. Sorunlar oluyor.
Arif demir buldum, gel.
Ben de buldum.
Gel burada çok var, gel.
Uf!
hiç geldi. Neredesiniz? Alo.
Buradayız.
Alo.
Gel gel, burada diamond bolluğu var.
Alo.
Abi hayır.
Olsun sus.
Arif gel, burada diamond bolluğu var.
Diamond.
Hı hı, gel.
Dur abi şey. Demirleri koy fırına.
Ama benim tahta şeyim var.
1, 2, 3.
Al bak burada da var, gel. Gel gel.
Nerede?
Tep havaya bak.
Ha ayrım var. Yukarıda da dur kazayım.
Aynen.
Atakan abi nerede?
Hepimiz fırının oradayız.
Buradayım.
Beşti.
Buradayız.
Neyse cıvıtmayalım.
Bak
Geç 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 geç.
bak bak bak.
Şu lavları kapatmamız lazım da. Her ihtimale karşı.
Yukarı nasıl çıkacağız?
Şu ayran olduysa olmuş ayranlarımız.
Biz yukarı nasıl çıkacağız ya, anlamıyorum.
Çıkarız ya.
Aa, altta da obsidyen var. Şş, Arif.
Heh.
Oyun hatası.
Oyun hatası değil o.
Bak burada lav varmış, yukarıdan su. Aa, demir var.
Evet. Karışmış.
Bak orada demir var, burada altın var.
Oo elmas. 4 tane elmasımız.
Hı.
Bakın elmas.
Bana bir tane at.
Atamam.
Lütfen.
Hayır. Hayır benim o.
Aşkım. Bebeğim. Ne yapıyorsun?
Apoş o suyu, bu suyu sakın ha kapatmayın. Yoksa yukarıdan atladığımızda suya düşecek bir yer bulamayız.
Aynen. Nereden çıkacağız şimdi biz?
Dur bakalım şuralara gidelim gelin. Ama şuraya bir tane biriniz chest yapsın. Attım onu.
Chest mi?
Evet.
Abi ben kazma yapmayacağım mı?
Al.
Bir dakika, crafting table lazım. Ben oraya gidiyorum.
Var orada.
Oo, kazmamı ver. Abi kazmamı ver Atakan abi.
Verin.
Aa, demir var. Gel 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 gel.
Uf.
Aa buradayım.
Son anda kurtuldum.
Ver.
Gel, demir var.
Aa Atakan abi.
Hani?
Abuç bağırma.
Al al al. Yol yol yol. Tamam, aldın mı?
Evet. Atakan ver şunun kazmasını da.
İyi de bu benim kazmam.
Taş kazma olması lazım sen.
Ha ha, pardon pardon, tamam al.
Şuralara yol gidiyor da.
Yine gitti ya.
Apoç değişelim mi? Ben sana Apoç gitti.
Abuç'ta sorun olduğu için biraz.
Bu sorundan dolayı özür dileriz arkadaşlar.
Hiç olmayan bir sorundu. Niyeyse.
Lan kömürler bitecek. Bu niye böyle yanıyor boşuna? Ha.
Neredesin sen?
Ben arkandayım, gel. Dur ben şey yapacaktım. Pardon.
Ayrımlar.
Sandık yapacaktım.
Çok iyi ayrımlarımız oldu da. Ayrımları niye aldın? Ha, almadın.
2 tane sandık yaptım.
Şimdi gel.
Kanka. 3 tane elmas.
Bir tane de bende var, al.
6 tane demir. Hatta 8. Hatta 9.
İyi. Aa bende de var, al.
Doğru.
O 10 oldu.
Al. Bu da var.
Şunu da şuraya koyalım.
Hı.
Evet.
Al çilek de var, al.
En sinir olduğum şey.
Yine gitti. Sakın Apoç'a elmas vermeyin. Uyarı.
O sorunu düzeltiriz. Sıkıntı değil de. Bu bölümlük böyle oldu. Biraz problemli.
Lan geri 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 geri. Burayı söndür kardeşim. Taklaya geleceğiz yoksa. Heh. Aa kömür. Ama alalım mı ki şu kömürü? Arif bak arkanda bir...
<gasps> Lan! Git suya. <laughs> Öleceksin var ya.
Ölmüyorum şu an nedense. Oh söndüm.
Son anda var ya.
Aynen.
Geldim. Ha.
Bir şey de yoktu ya. Barut vardı.
Ya ben yansaydım?
Bak söndür sen de yanarsan bak.
Ah, şuraya gitmem lazım.
Bak bak şurası akacak. Arif. Dağılacak bura.
Yok yok.
Vurma.
Yanlışlıkla oldu.
Abi çekilin önümden ya. Heh.
Şöyle.
Apoş çık şuradan. Apoş çıkar mısın?
Apoç gel kazmalarımızı değişelim.
Yukarısı U.
Ya Apoç.
İki tane abi
Aa bir tane orada kömür var.
kırdım.
Yukarıda obsidyen var. Gerisi boş.
Abi.
Ne?
Bir dakika nerede? Aşk kömürleri. Abi.
Geliyorum. At.
Hani işte hatırlıyor musun?
Tamam sen de dursun Apoş.
Burayı biraz kullanalım öyle böyle. Bir şey olmadıktan sonra da zaten bırakıp çıkarız zaten. Fazla durmanın lüzumu olmaz.
Aynen. Arif bu arada 9 dakika falan oluyor. Haberin olsun.
Hı hı. Burada artık pek bir şey kalmadı. Çıkalım mı?
Bir dakika şu kömürleri alayım.
Herkes taş kömür ne varsa atsın bana. Taş veya toprak.
Hangi tuşla atılıyor?
Uf.
Ah attım.
At hepsini. Neredesin?
Kömürleri topluyorum.
Ah,
Taş kumun varsa boşalt.
şey kumum yok. Ama demirim
At.
ben. Ama şey yap. Şeyler. Abi.
Neredesin? Neredesiniz?
Biz de oradayız. Taş kazıyorum ki.
Ben şuradayız.
Siz de kendinize taş kazın ki yukarı çıkacağız da.
Aa he orada bu.
Ha, o mesele.
Lan!
No.
Lan!
Durma. Esra. Ben oyundan çıktığımda
Ha, burada demir var. Gelin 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 gelin. Gel kaz şunu.
Bu madeni inmemiz çok iyi oldu.
19 tane de kömür elde ettim. Daha da var.
Arkadaşlar benim bir tane bilgisayar yani oyun kanalım da var. Videolarım vardı doğrusu. Bir nedenden sebebiyle kanalımdaki bütün videoları sildim. Tek intro kaldı.
hı? Bensiz mi çıktı?
Çıkmadık.
Neredesiniz? Ha.
Buradayız. Yani o kanala tekrar devam edeceğim.
Benim 2 tane sandığım var. Haberin olsun.
Tabii Atakan'dan video çekeceğim. Başka kimseyle çekmeyeceğim. Yani birkaç arkadaşım daha da var da. YouTube üzerinden tanıştığımız.
Ne var?
Oradan mı?
Atakan neredesin?
Burada. Da.
Gel abi, fırından aldım demirleri.
Alma fırından bir şey.
Tamam al. Demirleri atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Arif çok kötü şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Çok kötü şeyler oluyor.
Ne oluyor? Lan?
Lavı kapatmaya çalışırken birden diamondlar, bak diamondlar şey yapma sakın.
Suda aşağı.
Neyse Arif, bu video
Evet.
Abi.
13 dakika falan oluyor.
Taş.
Burada bitirelim istersen.
Olur.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Lan? Apuş. Lan?
Şöyle.
Apuş uğraşma şurayla.
Dur dur şu kömürleri alalım öyle bitirelim.
Allah Allah. Ben sana
Niye uğraşıyorsun?
kapına dur. Atakan abi.
Apuş sus.
Neyse. Arif gel.
He.
Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve Arif'in de kanalı var. Android Delisi ve Hatalı Oyuncu artık.
Evet.
Onlara da abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zaten alta açıklama kısmında vereceğim. Güle güle, bay bay.